Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Vuslat'ın doğum günü. Bu poşeti şu tarafa koyacağız ve Vuslat'ın hediyesini yapacağız. İlk önce resimle başlayacağız. Arkadaşlar ben birazcık çizdim. Şöyle çizeceğim. beş dakika bekleyin lütfen. Arkadaşlar ben çizdim. Şöyle çok güzel oldu. Ayaklarına hangi renk boyayalım? Bence mavi boyayalım ha. Deneyelim mi rengini? Hadi deneyelim. Arkadaşlar ben bu maviyi kullanacağım. Ama açacağım mı bunu açacağım bir dakika. Şöyle.
Bugün mü?
Evet. Arkadaşlar şimdi mavi aldım.
Emre, bak bu-
Deniyoruz. Arkadaşlar şöyle boyuyorum. <gasps> Ucu gitti. Bir dakika. Evet arkadaşlar açtım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben de güzel olmadı mı? Ya yine ucu gitti. Başka bir şey kullanacağım. Arkadaşlar ben şu moru kullanacağım. Vallahi maviyle hiç uğraşamadım. Mor da iyi boyuyor aslında arkadaşlar. Kaç gündür video çekmiyorum. Bugün çekiyorum. Çünkü şey oldu ya. Hep okula gidip geliyoruz. Tuğan abla da yok. Kaç gündür çekemiyorum. Çünkü benim TikTok'ta kanalım vardı. Kapandı. Annemin gelmesini bekliyorum. Açmasını bekliyorum. Durun şurayı da yapayım. Sonuç kötü oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Kötü olduysa abone olmayın. Güzel olduysa abone olun. Şimdi sarıyla ee, ha, dondurma kilosunu yapacağım. Şimdi dondurmanın olmasını bekleyin. Arkadaşlar burada dondurma hazır. Burada ters çevirmişim. Burada dondurma hazır. Ama size bir şey göstereceğim. Burada kardeşim var. Burada da poşetim var. Şimdi şu flamingoyu yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar bakın bu bunu niye mavi yapmadınız diyordunuz. Çünkü aa bak şuralar kalmış. Buraları niye mavi yapmıyorsunuz demiştiniz. Çünkü buraları buraları şu renkte yaptık. O renkte hep yapıyordu. Ama şu mavi daha güzel boyadı. Bu mavi benim aklıma gelmedi. Mor da yakıştı. Sonra mesela bu rengarenk oldu. Pembe. Şuradan yukarıya ilerlettim. Ondan sonra mor. Ondan sonra sarı. Şöyle burunlarını kahverengi boyayacağım. Hadi burunlara geçelim.
Ama.
Evet arkadaşlar bakın şöyle burunlarını yaptım. Şöyle biraz göstereyim. Şurada gökkuşağı var. Doğru düzgün yapmadım. Şöyle. Şuraya yapacağım. Buraya yapacağım. Kapat, kapatıyorum. Arkadaşlar yaptım bunu. Şurada bakın. <laughs> Şimdi ben şurayı yaptım. Şu yıldızı yapalım. Arkadaşlar yaptım ama şurası bana çok canımı sıktı. Şöyle yaptım. Size geldi buraya. Ben buraya bir yazı olarak oldu. Yapıyorum. Şöyle arkadaşlar kalbim hazır. Sıra geldi. Şunlara bakın, ağacım nasıl olmuş. En çok daha güzel. Bu da güzel diyeceğim de bu daha güzel. Şimdi sıra buraya geçtik. Evet arkadaşlar yaptım. Şu kalbe geçelim mi? Evet bu kalbe geçelim. Ondan sonra şu beleklere geçeceğiz. Hadi buraya geçelim. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bu şekilde. Eğer abone olursanız ne yapacağız biliyor musunuz? Abone olursanız abone olursanız şey yapacağız. Hmm, neydi? Boyayı boyayın içine bakacağız. Şöyle göstereyim. Ama neyse. Şöyle yaptım. Gökkuşağına geçelim. Ve arkadaşlar gökkuşağı bitti. Neden tamamını sarı boyadınız diyorsunuz? Çünkü bütün ayağı rengarenk. O yüzden şimdi de beleklilere geçelim yani yeter. Evet. Bu kadar. Aa, ananas gördüm. Hadi bakalım ananasa. Hop. Evet arkadaşlar sonuç bitti. Şimdi yazımı şuraya yazacağım bir dakika. Bakın yeni uçlu kalem aldım. Şimdi yazıyorum Vuslat diye. Arkadaşlar Vuslat diye yazdım. Vuslat diye yazdım. Yani şu tarafı Vuslat diye yazdım. Şimdi bunu katlamaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar kağıdı böyle katladım. Şimdi bant, bantı yapıştıracağız. Arkadaşlar Vuslat, Cemre, ondan sonra Tuana, Rüzgar. Kalp bırakıyorum. Hadi. Şimdi bunu kutuya koyuyoruz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şunu buna koyarsam ayıp olmaz mı? Bence bunu bir kutu yapmam lazım. Evet ben böyle oynuyorum. O zaman bunu e, bir tane cüzdan yapalım, onun içine koyalım. Hadi kapatıyorum. Arkadaşlar ben böyle bir kitap yaptım. Şöyle. Ben bu kitabı e, Vuslat'a hediye edeceğim. Şöyle.
Boyuyorum. Bu, bu renkler şimdi beğenmiyorum. Arkadaşlar ben böyle boyadım. Şimdi kutuyu yerleştiriyoruz ve kutuyu süslüyoruz. Şimdi bir dakika. Şimdi içine sokalım bakalım. Evet arkadaşlar, içi sokuldu elimde. Böyle yaptım. Soktum. Şimdi çantayı süsleyeceğiz. Arkadaşlar sonuç. Bakar mısınız? Bu ne? Size bir şarkı söyleyeceğim. İzin veriyorsunuz. Şöyle. Görünüyor muyum? Tamam. Ne ateş var ne duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Ne bu dertler ne de olsun bozmasın. Hadi şuna Cabba, hadi Ali Cabba. La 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 la. Atem tutem ben seni. Akşama ben gelende oy önüme atem ben seni. Akşama ben gelende oy önüme atem ben seni. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Atem tutan ben seni. Edem buem ben seni. Akşama ben gelende oy önüme atem ben seni. Na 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 an seni. Akşama ben gelende oy önüme atem ben seni. Na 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 na.
Gündüz gece oldu valla. Olamaz kafam geçti valla. Çocuk düşüverdi ya. Önüme atem ben seni. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Atem tutan ben seni. Akşama baban gelende oy önüm. Önüme atem ben seni. Atem tutan ben seni. Yemin diye uyu dedim. Akşama baban gelende oy önüme atam ben seni. Akşama baban gelende oy önüme atam ben seni. Akşama baban gelende oy önüme ben seni. Arkadaşlar buradan linkini bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Yazı yerine tıklayın. Yazı yerine tıklayın. Ondan sonra yazı yerine yazın. Abone olun. Unutmayın. Abone olmak biliyorum ne ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor. Bize e, abone sadece bir film için işe yarıyor. Yani para, siz para sanıyorsunuz ama film için. Beğendiğiniz film için. Lütfen abone olun. Eğer abone olursanız size yeni video gelecek. Hı?